Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi siz içinizden her zaman ilk izleyenler için anlatıyorum. Tekrardan anlatayım. Siz şimdi bu fallardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri için ya da bu hafta ya da bu ay herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Sonra ben sırayla ikisine de bakayım. Bakalım niyet ettiğiniz şeyle ilgili cevap alabilecek misiniz? Çünkü hani bu enerjisel bir şey. Nasıl ki birini çok düşünürüz, anımsarız, bir anda bizi arar ya da karşımızda görürüz ya, o enerjiyi o kişiyi çekeriz. Bunun gibi siz de sizin enerjinizle alakalı ben herkesin baktığı gibi bir fal bakacağım. İçini açacağım, göstereceğim. Sizler de göreceksiniz. Bir hani her, hepimizin baktığı gibi bir fal bakacağım. Siz seçtiğiniz fincanı yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımı beğenirseniz bu arada sevinirim. Eğer ki bunun gibi diğer videolarımı da izlemek isterseniz video listesine girerseniz kanalımda orada bunun gibi video bulabilirsiniz ve bunlardan bir tanesini seçerseniz daha da artık sizin enerjinize göre çektiğiniz, hani o kafanızdaki soru işaretiyle ilgili cevap alabileceğiniz bir videoya denk gelebilirsiniz. Ben şimdi iki tane fincan kapattım. Şimdi bir tanesi daha pembeli, bir tanesi daha morlu ama işte buna bir numara diyebiliriz. Buna da iki numara diyelim. Şimdi sizler bir ya da iki numaralı fincanı seçin. Bakalım e, seçtiğiniz fincanda sizin e, kafanızdaki soru işaretiyle ilgili neler çıkacak. Şimdi iki numaralı fincanımızı buraya alalım. Bir numaralı fincanımızdan başlayalım. Şöyle açınca böyle büyük bir kalıp şeklinde bir sıkıntı, bir, bir şey atlatılmış gibi. Hani böyle fincanı açarken böyle bir sıkıntı ama geride kaldı, bir, bir şey atlatmışsınız. Hani böyle çok büyük bir sıkıntı, üzüntü, rahatsızlık olabilir ve gözyaşı dökülmüş bununla ilgili. Bayağı da bir gözyaşı dökülmüş ama artık hani böyle biraz daha hafif hafif e, böyle rahatlamaya başladığınız bir süreç olacak inşallah. Gözyaşı hala böyle bir akıtılma, bir, bir şey için üzülüyorsunuz bence. Şöyle ben bir çevireyim, göreyim. Sizler de bir görün diye ilk önce şöyle çeviriyorum. Şöyle hane kısmında e, ilk önce bakınca kafası karışık, böyle ağzını kocaman açmış, böyle kavga eden gibi bir insan var. Bakın böyle ağzı açık, kollarını da yukarıya kaldırmış, ayakta duruyor. Ve bu hane kısmı olduğu için, özel hayat olduğu için sizinle ilgili kısım. E, bir şey için böyle çok mücadele ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Böyle bir şeyin kavgasını veriyorsunuz. Hani bir ilişkinin düzelmesi için kavga edilebilir. İşte bir iş yerinde bir şeyin mücadelesi olabilir ama hani e, ağzınız açık böyle şeysiniz. Hani e, aktif rol oynuyorsunuz. Hani böyle kenarı çekilmiş beklemede değil de biraz daha böyle artık bu olayları e, çözüme kavuşturmak için artık e, nasıl diyeyim, sessiz kalmayarak, e, kavga yaparak tabii ki de bir şeyler çözümlemez. Onu demek istemiyorum ama hani böyle e, mücadelesini vermek manasında söylüyorum aslında. Bir şey için çok fazla mücadele veriyorsunuz. Böyle etrafınızda ama böyle bakın ağzı açık kocaman insanlar var. Böyle sözüyle sizi ısırıyor sanki. Bakın böyle yılan sanki dimdik dikelmiş ve böyle ağzı kocaman size doğru. E, etrafınızda çok fazlasıyla böyle e, sizi lafıyla, sözüyle, e, psikolojik olarak belki e, canınızı acıtan, e, size laf sokan, hani böyle tabiri caizse yılan gibi çok kötü bir şey oldu ama hani böyle mecaz anlamda e, biri var etrafınızda ve sürekli size böyle şey yapıyor. Sözleriyle laf sokarak, belki de laf söyleyerek böyle huzursuz eden, böyle yılan gibi bir insan çıkmış ama artık siz e, susan taraf değilsiniz. Bakın sizin de ağzınız açılmış ve mücadele ediyorsunuz. Karşınızda sizi üzen, kıran, yıpratan biri varsa bu iş yerinde olabilir, özel hayatınızda, arkadaş ortamında, bazen de aile ortamında olabilir ama o kişiye karşı artık mücadele ediyorsunuz. Size zarar veren, ruhani olarak, psikolojik olarak olabilir. O kişiyle mücadele eden bir tavrınız var. Etrafınızda başka insanlar da var ama bir kişiyle çok fazla e, didiştiğiniz bir durum var. Sizi yıpratıyor. E, bakın burada başka başka insanlar da var. Sizin kafanız zaten başka insanlara dönmüş. Artık bu kişinin farkındasınız, size zarar veren kişinin. Bazen yakınınızdadır, aileden biridir ama hani maalesef e, insana zarar verir. Çünkü hani psikolojik olarak aşağıya çeker daha doğrusu. Hani bazı insanlar, arkadaşlar, eş, dost, akrabalar yukarıya çeker, yükseltir, moralimizi yükseltir, yapacaklarımız konusunda bizi yüreklendirir. Bu tam tersi bence. Sizi aşağıya çeken bir insan var. Siz artık e, farklı bir yola girmeye başlamışsınız. Farklı bir e, tutum içerisine girmişsiniz ama yolunuz biraz kalabalık ve karışık. Yani kafanızda ne yapacağınızla ilgili böyle kafanızda soru işaretleri olabilir. Çünkü e, çok böyle hengameli, çok e, karışık insanlarla hani hiçbir şey, hani bakın böyle insanlar var, böyle mücadele eden, konuşan, e, hareket eden insanlar ama hiç kimse böyle tam net değil, karmaşık. Kafanızda belki de hiç kimseyi bir yere oturtamıyorsunuz. Bazen öyle dönemler olur ya, kafamız karışır. En çok güvendiğimiz insanlardan yanlışlar görürüz. Ondan sonra güven sarsılır. Bundan sonra herkese biraz e, daha böyle şeye bakarız. Güvensiz bakmaya başlarız. Hayatta belki de işte bu hani sizi üzen insan yüzünden diğer insanlara karşı da biraz olumsuz bakıyorsunuz. İnsanları bir yere oturtamıyorsunuz. Kafanız karma karışık. Hani kime nasıl davranacağınızı belki de e, şu aralar kestiremiyor olabilirsiniz. Bir karmaşanın içerisine çıkmışsınız. Ya iş ortamında ya aile ya da arkadaş, hani kişiye göre değişir. Şurada bir maymun figürü gibi çıkmış. Bu maymun figürü şey böyle bir yerden bir yere atlıyor sanki, ayağıyla böyle ayağını kaldırmış. E, tabiri caizse böyle hani e, maymunluk yaptı derler ya, yani daldan dala atlıyor, ne yaptığı belli değil. Güvenilir olmayan bir insan çıkmış. Bu yine etrafınızda bir insan. İşte belki de bu o kişi karıştırıyor olayları. Bir karışıklık var hayatınızda. Ee, O kişi neden oluyor olabilir. Burada da böyle bir dinozor gibi biri çıkmış. Biraz dinozorları da böyle fallarda şey diye yorumluyorum ben. Böyle yaşlı, hani daha bilge, daha eski, hani dinozor daha yaşlanmış ama sazı sözü dinlenen bilge biri, etrafınızda biri var. Ee, onun sözüyle biraz hareket ediyor olabilir ya da edebilirsiniz. O size biraz destek olacak büyük ihtimalle. Zaten gerçekten çok kafanız karmaşık olduğu dönemlerde etrafınızda varsa güvendiğiniz aklına biri, ondan yardım alın. Çünkü olaylar anında insanlar bazen çok doğru kararlar veremeyebiliyor. Çünkü o an kafa çok karışıyor. Doğruyu yanlış ayırt edemeyebiliyoruz. Dışarıdan bir kişi, güvendiğiniz biri ise o biraz daha görebilir. O size destek olacak sanki. Bir destek olma durumu çıkmış. Hmm. Şurada böyle e, sanki bir gelin var, böyle gelinliği var ama böyle üzülmüş bir, bir hani böyle bir e, birisi böyle hani gelin olup gidecekken böyle hayal kırıklığına mı uğrayacak, yarı yolda mı kalacak? Etrafınızda biri böyle hani gelinlik hayalleri kurarken bir anda böyle küçük bir ayrılık yaşayabilir, düşündüğü gibi olmayabilir olaylar, belki evlilik teklifi bekliyordu, olmayabilir ama böyle bir üzülmüş, yarı yolda kalmış birisi var ve gidip ona tesellide bulunacaksınız. Bakın böyle gelinlikleriyle oturmuş, yalnız başına kalmış, etrafında da insanlar var ona destek çıkan. Ee, birileri de ona destek çıkacak. Büyük ihtimalle istediği gibi olmayacak bir şeyler belki ama yani biraz olumsuz şeyler söylemek hoşuma gitmiyor ama ona benzettim. Bakın şurada bir gelin var sanki, gelinliğiyle oturmuş. Etrafında ona destek verenler var ama hani e, yalnız kalmış. Demek ki böyle evlilik için gidilen bir yolda bir yalnızlaşma çıkmış. E, ama e, ona destek verecek özellikle böyle bir boğa gibi bir insan çıkmış karşısına. E, o kişi eğer evleneceğini düşünüp birinden ayrılırsa belki de karşısına çok daha güçlü, boğa gibi çok daha e, hayırlı biri çıkacak. Aslında onun için hayır olacak bu. Hani bazen e, gidişler ve bitişler de hayırdır aslında ama hani o an şey yapamayız biz. Çok farkına varamayız. İlla ki olsun diye düşünürüz ama aslında e, hayat bize yeni planlar içerisindedir. Belki daha iyisini verecektir ama tabii o an kabul etmek çok zordur. Bu kişinin e, etrafınızda varsa öyle ya da sizinle alakalıysa, evlilikle ilgili bir plan yapıp yarı yolda kaldıysanız karşınıza böyle boğa gibi güçlü başka biri çıkacak büyük ihtimalle. Ya da bu hani aileden birinin de olabilir. Çocuklarınız olabilir, kuzenleriniz, yeğenleriniz derken arkadaşlarınızdan biri. Karşısına yeni biri çıkacak. Ona da çok iyi gelecek, çok büyük güç verecek, destek verecek o kişiye. Şöyle e, bir insan var ama sırtında başka bir insanı taşıyor. Sırtınızda taşıdığınız bir insan var. Bu maddi ya da manevi olarak böyle çok güçlü, güç verdiğiniz, destek olduğunuz, hani sırtınızda tabiri caizse taşıdığınız bir insan var.
Ee, onunla birlikte sanki böyle çok hızlı bir yol alacaksınız. Hani onun sorumluluğu size zor gelmenin ötesinde çok büyük bir yol alacaksınız. İşte bu eşinizdir, çocuklarınızdır, arkadaşınızdır, ailenize bakıyorsunuzdur ama hani hangi konuda destekte bulunuyorsanız maddi ya da manevi çok hızlı bir yol alacaksınız. Böyle e, değil yük gelmek, o size böyle çok hafif bile gelecek. Ona belki de düşündüğünüzden ya da onun düşündüğünden çok daha büyük bir destekte bulunacaksınız. Bir kolaylık olacak hayatınızda o yolda. Hani derler ya, herkes ektiğini biçer. Güzel şeyler yaparsanız karşılığında da alırsınız. Belki de hani birine destek olmanız sayesinde önünüz açılır. Ben inanırım, birine yardım ederseniz o önü açılır muhakkak ve daha da iyiye gider. Belki ondan sonra daha da çok yardım edebilirsiniz. Herhangi bir konuda, hangi konuda yardım ediyorsanız diyelim. Şimdi bir de diğer tab- tabağımıza bakalım. Fincanımızda bunlar çıkmış. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şurada bakın böyle oturan bir insan çıkmış. Biraz da göbekli bir insan. Ee, birini bekliyor ya da birini düşünüyormuş gibi. Ama bakın beklediği ya da düşündüğü kişi gelecek. Onun böyle hani böyle saçını okşuyor sanki. Beklediği kişi hani gelecek ve ona şefkat gösterecek. Eğer siz veya ailenizden biri bekliyorsa birini, hani böyle bu özlem anlamındadır, ilişki anlamındadır, arkadaşlık anlamındadır ama beklediği kişi gelecek, gelecek ve başı hani böyle saçını okşar gibi buradayım der gibi olacak. Bir de A harfi çıkmış. A harfi isminde veya soy isminde A harfi olan biriyle ilgili bir kağıt haber çıkmış. Burada bakın böyle temiz bir kağıt haberi. Bu kişiyle ilgili bir e, sınava girdiyse sınav sonuçları olabilir. İş başvurusunda bulunduysa, iş başvurusunda bulunduysa onunla ilgili bir haber alabilir. Ama böyle A harfi olan isminde veya soy isminde A harfi olan biriyle ilgili bir haber çıkmış. Çok da güzel bir haber. Yani onun haricinde bakıyorum ama burada daha başka bir şey göremedim. Eğer ki siz de görebilirseniz yorumlara yazabilirsiniz. İlk fincan için bunlar, bunları görebildik. Umarım istediğiniz her şey gerçek olur. E, olumlu düşünerek, olumlu konuşarak kapatalım. İnşallah kalbinizden geçen her şey, her güzel dileğiniz gerçek olsun. Birinci fincanı seçenler için bu. E, ikinci fincanı seçenlerin fallarında bakalım neler çıkmış. Şöyle bakınca e, bu daha böyle ferah, temiz bir fal. Böyle içinizin açıldığı biraz daha böyle e, temiz, aydınlık bir fal çıkmış. Şöyle bir bakalım. Ben de bakayım, siz de bir görün.
Şimdi ilk önce haneye baktığımda bakın böyle iki kişi baş başa verip böyle emek verip bir şeyi e, tek başınıza değil ama iki kişi e, bir emektar şeklinde çıkmış. Böyle iki kişi bir şey için böyle diziniyormuş gibi. Bakın burada bir kişi, burada da bir kişi çıkmış. E, iki kişi bir şeye başlayacaksınız. Bu iki kişi bir ilişki olabilir ama iki tarafında eşit şartlarda o ilişkiye emek verdiği ve e, bu ilişkinin çok iyi, iyiye gidebileceği bir e, yol çıkmış sanki. Hani ya da böyle iki arkadaş bir yatırım yapabilirsiniz. İki arkadaş bir e, eve çıkabilirsiniz. Hani aileden iki kişi bir şeye başlayabilirsiniz. Hani böyle iş, yatırım, herhangi bir konu hakkında. Ama bu iki tarafta çok emek verdiği için böyle çok başarılı olacaksınız bu konuda. Yani gerek iş gerek e, ilişki. Hani bunu iki kişilik hayatınıza göre düşünün. Bir tarafın böyle melek kanadı gibi çıkmış. Bir taraf çok çok daha iyi niyetli bakıyor. O kadar iyi niyetli ki böyle hani karşı tarafın işini kendi işi gibi sahiplenecek ya da bu işi tamamen böyle e, çok kalbi temiz olduğu için böyle çok daha böyle e, nasıl diyeyim emek verebilir. Aslında iki taraf da didiniyormuş gibi çıkmış ama hani bir tarafın melek kanatları çıkmış. Çok iyi niyetli bir insan. Yani karşınızda bu sizsiniz sahnede. Karşı tarafta eğer ki birlikte olacağınız insan ya da işte birlikte iş yapacağınız bir arkadaşınız, akrabanız varsa çok çok iyi niyetli gelecek size karşı. Ee, inanılmaz iyi gelecek bu başladığınız şey, herhangi bir olay. Şurada masa başında oturmuş bir insan var. Bakın hani böyle masa başında oturuyor, böyle çalışıyormuş gibi çıkmış. O kişiye gelecek bir haber var. Arkasında bir deve var. Eğer ki sizseniz ya da ailenizden biri bu. Masa başında çalışan biri bakın. Arkasında bir deve çıkmış. Deve güç, e, kuvvet, böyle mal mülktür. O kişiyle ilgili böyle miraslık bir konu varsa temiz haber alabilir. İşiyle ilgili, kariyeriyle ilgili bir terfi alabilir, maaşında artış olabilir ama bu kişinin böyle hani çok büyük değil devesi ama güzel, sevindirici, böyle maddi olarak da onu güçlendirecek bir haberi var. Dediğim gibi masa başında oturan kişi sizseniz bu sizinle alakalı olabilir ama siz değil, yakınınızda eşiniz, çocuklarınız ya da hani arkadaşlarınızdan biri ise onunla ilgili çok güzel, bakın arkasında oturmuş bir devesi var. Temiz bir haber alacak o kişi. Ee, biri var burada. Bu siz de olabilirsiniz. Bir şey için böyle yere yatmış, sürükleniyor gibi. Ee, bu hani tabir ve psikolojik olarak tabir edebilirsek böyle psikolojik olarak çok çökmüş, böyle emekliyor gibi çıkmış. Aslında şurada hani böyle sizi bir şey çok fazla böyle yıldırmış. Ee, artık böyle hiçbir gücünüz kalmamış, böyle hani emekliyorsunuz, artık böyle hani yere çökmüşsünüz gibi çıkmış. Bu iş anlamında olabilir. Bazen işle ilgili bağımız kopar. Hani onlara olan e, bağlılık duygumuz biter. Artık böyle bir çöküntü haline gidip geliriz. Sadece sorumluluğumuz olsun diye. Bazen ilişkiler, aile ya da arkadaşlık ortamında aslında o şey sizi yıpratmıştır. Bulunduğunuz iş ya da ilişki artık siz e, bir şey yapacak gücünüz kalmamış gibi.
Bunu karşı tarafa yansıtacaksınız artık. Hani böyle bir konuda e, kopma noktasına gelmiş ilişkiniz. Dediğim gibi iş ya da ilişki. Siz bunu kendi hayatınıza göre yorumlayın artık, çünkü bazen adım atacak gücümüz olmaz. Hani çok tolere ederiz bazen yanlışı ya da ilişki hiçbir şey olmasa bile, sorun olmasa bile bazen psikolojik olarak soğuruz o işten ya da o kişiden. Artık böyle adım atacak halimiz kalmaz o ilişki için. Bir şey yapmak istemeyiz. Artık o duruma gelmişsiniz ve karşı tarafa bunu söyleyeceksiniz. Kafanızda bitirmek istediğiniz bir iş ya da arkadaşlık ya da bir ilişki varsa karşı tarafa bunu söylemek isteyeceksiniz. Çünkü adım atacak haliniz kalmamış. Bir şey sizi yıpratmış gibi gözüküyor. Şurada da bakın böyle bir maymun figürü var gibi değil mi? Böyle kolları da çıkmış bakın. Maymun. Böyle çok bariz bir maymun. E, etrafınızda ama bu maymun da böyle biraz goril gibi çıkmış. Böyle goriller biraz daha yaşlı ve büyük gibi olur ya. Hani böyle e, güvenilmeyen aslında ama yaşı da biraz büyük. Hani çok da küçük biri değil bu. Yaşı da biraz büyük ama böyle çok güvenilmez. Hani böyle o da daldan dala atlayan, hani böyle etrafınızda biri var. Hani bu kişiye siz hiç güvenmiyorsunuz ama çok yakınınızda bir, etrafınızda olan bir insan olduğu için hani şey de yapamıyorsunuz, uzaklaşamıyorsunuz da ondan ama e, belki de bu o kişiyle ilgili bir yorulma da olabilir. E, artık böyle bir o kişiden şu bağlantı onunla ilgili de olabilir. O kişiden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Hani ne olursa olsun bazen canınız ciğeriniz bile olsa bazen artık e, tahammül edemediğimiz yerler olur. Çünkü böyle güvenilmez bir insan çıkmış. E, daldan dala atlayan, ya sözünde durmayan, hani ya yalanı vardır ya dolanı vardır, bir şey vardır illaki ama e, o kişi bununla alakalı olabilir bu yıprandığınız bir durum. Burada böyle sırtına bir de yükünü almış bir insan bir yola çıkıyor. Siz olabilirsiniz. Siz yük, yükünüzü almış, hani bir parasal anlamda, maddi anlamda güçlenmek adına evet sırtınıza bir yükünüzü almışsınız. İlerlemek için bir şey yapacaksınız. Bu hani yeni bir işe girmek olabilir, yeni bir para kazanmak için bir ortam olabilir, bir yola gireceksiniz ama yolunuzda böyle bir engel, engel çıkmış, böyle küçük bir. E, size ilerlemenizi e, engelleyen biri ya da bir şey var. Yani bu hep karşınıza çıkıyor. Bazen bir işe gideriz ama eşimiz kısıtlar, oraya gitme, onu yapma gibi. Ya da bir arkadaş, anne babalar bazen işte çocuklarının şehir dışında çalışmasını istemez, okumasını istemez. Böyle siz yükünüzü alıp gitmeye çalıştıkça karşınıza çıkan, böyle sizi yoran ve engel olan biri bir şey var. Ama artık bu sefer daha kararlısınız. Bu hani o kişiye karşı gelip böyle sanki sırtınızı alıp daha güçlü bir şekilde ilerliyorsunuz. O hani bunu devirecekmiş gibi duruyorsunuz. Bakın burada bir engel, burada da sırtına yükünü almış ilerleyen ama hızlı adımlarla ilerleyen bir insan var. Bu sefer sanki o çok dinlemeyeceksiniz. O engeli aşacaksınız. Hani her kimse sizin yapacaklarınızdan size engel olan ve alıkoyan kişi, ona karşı gelip ilerleyeceksiniz. Zaten o ilerlerseniz böyle ilerisinde böyle Çok daha ferah ve kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bulunduğunuz ortam size iyi gelecek. Bulunduğunuz ortamda daha iyi iş yapabilirsiniz ya da işte eğitimle ilgili çok güzel şeyler olabilir ama yeni bir çevre ve bu engelin arkasında başka bir hayat bekliyor sanki sizi. Ee, insanın ilk önce ilk engel olanı kendiymiş normalde. Bilinçaltımız bizi engellermiş. Öğren-, öğretiler ve tabular yüzünden çok engellermişiz yapacaklarımızı. İşte yapacaklarımızı biliyoruz ama işte yapamayacağımıza inancımız, işte deneyimlerimiz, öğretiler falan bizi böyle alıkoyarmış yapacaklarımızdan ama onu aşabilirsek istediğimiz her şeye bir şekilde ulaşabiliriz. Ee, bu kişi, bu sizin kendi tabularınız olabilir ya da işte bazen etrafımızdaki insanlar da engelliyor olabilir. Siz gerçekten doğru bir yola girdiğinize inanıyorsanız ve e, size iyi geleceğini düşünüyorsanız sonunda o da kabul edecektir. Varsın şu an karşınızda dursun. Bence ilerleyin. Şey yapmayın yani. Sonrasında sanki size daha iyi gelecek. <clears throat> Bir de burada bir hortum çıkmış sanki. Hayatınızın bir döneminde böyle bir hortum, bir fırtına çıkmış sanki. <clears throat> Hani bu fırtına gitmiş bitmiş sanki ama hani biraz izleri kalmış. Sizi yıpratan bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz ya da sizi yıpratan, çok yıpratan bir olaydan e, geçmiş olabilirsiniz ama böyle ufak ufak izleri kalmış sanki. E, böyle fırtınanın küçük küçük izleri var. Biraz böyle hala içinizde yara eden belki sorunlar ufak ufak böyle sizi üzüyormuş gibi de çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Bakın yine burada da bir insan kalkmış güçlü bir şekilde ilerliyor. Bir konuda yol alacaksınız. Çok istediğiniz kişiye göre değişir. Kimi diyet yapmak istiyordur. Artık zayıf olacağım bir hayata gireceğim. Yeni bir hayat kendimle ve beslenmemle, görünüşümle diye bildiğiniz belki bir şey vardır ama hani böyle kalkıp yol alacaksınız. Kimi eğitimiyle ilgilidir. Eğitimini almak istediğiniz bir konu varsa o konuda ilerleyeceksiniz. İşle ilgili ise yatırım yapmak istiyorsanız, bir şey satın almak istiyorsanız ama yapamadıysanız uzun zamandır o konuda yol alacaksınız. Ya da işte bu ilişki anlamında ama bakın artık daha kalkmış, ayağa güçlenmiş, kararlarını vermiş bir insan var. Ben her zaman diyorum hedef ve karar vermek çok önemli. Kendi çocuğuma da anlatıyorum. İşte güzel bir okula gidiyorsun, bir dil, iki dil, belki üç dil öğrenebilirsin ya da işte herhangi bir eğitim alabilirsin. Elinde çok güzel, güçlü bir ok olabilir ama hedefin yoksa bire de vurursun, beşe de vurursun, yüze de vurursun. Ama şansa bırakırsın. Ama hedefin olursa yüzse hedefin ya yüzü vurursun ya doksan dokuzu ya doksan beşi yakınını vurursun. Yani hani gidip biri vurmazsın. Çünkü bir hedefin vardır, o tarafa yönelirsin.
İşte siz elinizdeki oklardan bir kere farkına varın. Ne yapabileceğinizi, yani elinizdeki o güçlü okun ne olduğunu bilin ve sonra bir hedef seçin. Gerçekten bir hedef ve karar verdiğinizde gerçekten bir yol alıyorsunuz. İşte burada artık daha güçlenmiş, e, hedefine odaklanan bir insan var. Yapmak istediğiniz bir şey varsa bence yol alın. Güçlenme zamanı sanırım sizin için. Bakın saçlarını böyle savuran, sanki böyle hani kadın değil bu ama güçlü bir e, kadın değil, erkek de değil. Böyle bilmiyorum, hani böyle vücut erkek gibi çıkmış ama saçları da var sanki. Yani güçlü bir insan olarak yol aldığınız bir durum çıkmış. Çok güçleneceksiniz. E, hayatta illaki karmaşalar olur. Kafanızda bir karmaşa durumu çıkmış. E, karmaşa her zaman olabiliyor. Bu hayatın hani kaçınılmaz bir yönü ama güçlü bir dönem. Artık hayatta yol aldığınız bir dönem gibi çıkmış. İnşallah yapmak istediğiniz şeylerle ilgili yol alırsınız. İkinci fincanımızda da en çok hani bu çıkmış bence. E, bir karar ve yol alma durumu. Dilerim her şey gönlünüze göre olur. E, istediğiniz her şey gerçek olsun. Kararlarınızı verin. O kararlarınızla ilgili engeller bile çıksa karşınıza inatla yürüyün. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.